Değerli öğretmen arkadaşlarım, Mavi Boncuk Dopdolu dördüncü sınıf setinin içindekileri size tanıtmak istiyorum. Burada matematik etkinlikleri, Türkçe dil bilgisi etkinlikleri, fen bilimleri etkinlikleri, sosyal bilgiler etkinlikleri, yeni nesil sorularla sınav eki, dikkat gelişimi ve kodlama, akademik takvim, karton cetvel ve ayraç bulunmaktadır. Değerli arkadaşlarım, bizim setimizin içindeki kitaplar şu şekilde hazırlanmıştır. Örnek açtım bu kitabı. Şurada kısaca bir hatırlatma vardır. Ondan sonra etkinlik vardır. Tamamen kitabın içi etkinliklerle doludur. Tüm kitaplarımız aynı mantıkla hazırlanmıştır. Daha biraz önceki videomda size söylemiştim. Bizim olmazsa olmazımız interaktif uygulamadır. Şimdi size interaktif uygulamadan bir bölüm daha göstermek istiyorum. Uygun eşleştirmeleri gerçekleştiriniz diyor. otuz dokuz bin sıfır seksen ikinin yazılışı hangisi ise onu eşleştirdik. sekiz yüz doksan dört bin dört yüz elli sekiz, evet, onu eşleştirdik. bin beş yüz yedi eşleştirdik. İkinci sorumuz geliyor. yüz yirmi bin dört yüz yetmiş eşleştirdik. kırk üç bin iki yüz seksen altı, doksan dokuz yüz iki bin üç yüz on beş. Bu şekilde yüzlerce etkinlik devam edip gidiyor. Bizim önerimiz, benim önerim, benim tavsiyem setimizi kullanırken interaktif uygulamayı indirip kullanmanızdır. Teşekkür eder, başarılar dilerim.